Beşiktaş, yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da sürdürüyor. Siyah beyazlı ekip, ikinci hazırlık maçında Wolfsberger'le karşılaşırken genç yıldızı sakatlanarak oyuna devam edemedi. Oyuna devam edemedi, Tammy Abraham'ın yerine ikinci yarının başında oyuna giren Mustafa Hekimoğlu maçın elli yedi dakikasında sakatlandı. Acı içerisinde yerde kalan genç oyuncu maça devam edemedi ve yerini Semih Kılıçsoy'a bıraktı. Beşiktaş mağlup oldu. Beşiktaş, Avusturya kampındaki üçüncü hazırlık maçında karşılaştığı Wolfsberger A C'ye üç ila iki mağlup oldu. Alpenstadion Kapfenberg'de oynanan maça siyah beyazlılar, Mert Günok, Jonas Svensson, Gabriel Paulista, Felix Uduokhai, Milot Rashica, Kartal Yılmaz, Joao Mario, Ege Tıknaz, Rafa Silva, David Jurasek ve Tammy Abraham on bir i ile başladı. Müsabakanın ilk yarısını iki ila iki berabere geçen siyah beyazlılar, sahadan üç ila iki mağlup ayrıldı. Beşiktaş'ın gollerini Demir Ege Tıknaz ile Kartal Yılmaz atarken, rakibin sayılarını ise Dejan Zukic, Marco Sulzner ve Erik Kojzek kaydetti.